Aha, bir şey daha buldum. Bak... ...geçen gün kaybettiğin küpenin tekini buldum, tek taş. Öyle değil herif, işe yarayan bir şeyler bulsana. Ateşi filan bul, elektriği bul, mat matbaayı bul... ...parayı bulsana, parayı parayı. Ah be kadın, ben bunları bilmiyor muyum sanıyorsun? Dünyanın güneşin etrafında döndüğünü mü bulayım? Sonra hemen assınlar beni değil mi? He? Ateşi mi bulayım? Ateşi. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ne yapayım? Barutu mu bulayım? Ondan sonra verenli dünya savaşları. Elektriği mi bulayım kız? Faturaları kim ödeyecek? Her mağaradan ayrı ayrı beddua alırım be. Ne yapayım? Matbaayı mı bulayım? Kitaplar basılsın. Ondan sonra millet okusun. Fikir suçu başlasın. Herkesi içeri atsınlar. He? Yok ya. Parayı mı bulayım? He? Parayı bulayım. Fakir zengine özensin. Zengin fakire abansın. He? Birileri birilerini hep kullansın, birileri yesin, birileri baksın. Boşver. Cilalı milalı ama en iyisi taş devri kızım. Taş